Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz özellikle kalp problemi olan onkoloji, kanser hastalarında bazı hastaların kalp problemi nedeniyle tedavi almak istememeleri veya tedaviye çok sıcak yaklaşmamaları. Tabii ki şöyle bir düşünce var. Hani kalp problemi var, kalp yetmezliğidir, ritim bozukluğudur. Tedavi aldığım zaman daha kötüleşebilirim, kalp problemim daha kötüye gidebilir diye düşüncesiyle aslında kalp probleminden daha agresif olacak, hayati tehlike anlamında daha önem arz edecek kanser hastalığının tedavisini almaktan vazgeçiyor. Tabii burada şunu vurgulamak isterim. Tabii ki onkolojide verilen bazı akıllı ilaçlar, hedefe yönelik ilaçlar mutlak ve mutlak kalp üzerinde bazı yan etkiler yapabilir. Ama şunu unutmayın ki biz bu hastalarda mutlaka bir kardiyoloji konsültasyonuyla, kardiyoloji hekimiyle el ele yürüyoruz. İlaçların yan etkilerini hastaya anlatıyoruz ve olası bir yan etkiyi göz önünde bulundurarak mutlak ve mutlak kalp doktoru tarafından hastanın ilgili hastalığıyla ilgili, kalple ilgili tedavisini planlamasını istiyoruz ve ondan sonra kalp doktorundan onay aldıktan sonra tedaviye başlıyoruz. Dolayısıyla buradan şu mesajı vermek istiyorum. Çünkü çok etraftan duyuyorum. İşte yakınımın şöyle bir kanser hastalığı var ama kalp problemi nedeniyle tedavi alamıyor. Lütfen lütfen şuna özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Kalp problemi olan hastalarda bırakın hastanın tedavi alıp almama kararını hekimler, onkolog ve kardiyolog beraber karar versin. Çünkü bu durumda çoğu hasta gerçekten tedavi almaktan uzak kalıyor ve hastalığı ilerleyip son döneme kadar geldiğinde artık önünüze gelmiş oluyor. Dolayısıyla erken tedaviye başlamak için kalp probleminiz varsa bundan korkmayın, çekinmeyin. Mutlaka onkoloğunuza başvurun. Teşekkür ederim. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere.